Merhaba arkadaşlar, biz bugün internette çok fenomenal labubuları açacağız kardeşimle beraber. Yani kutu açılımı. İçinden bunlar çıkıyor. Böyle. Rengarenkler. Bu da arkadaşlar nadir. Siyah böyle gözleri renkli, ağzı renkli falan. O da çok güzel. Acaba bana ne çıkacak? Ben hiç bilmiyorum. Orada bakmadık biz. Açıyoruz şimdi. Aç sen de. Arkadaşlar şimdi açıyorum. İçinden söylediğim gibi şu paket çıkıyor. Yumuşak bir şey. Burada böyle suratı var. O söylediğim siyahın suratı bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar. Anne! Nadir diyecektim. Kötü çıktı. Suratı kötü çıktı. Şimdi ben de.
Böyle.
Şimdi ben de arkadaşlar.